Hepinize merhaba arkadaşlar. Videodan bastım işte biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber yeni bir doğa afet oyunu çıktı. Bugün onu oynayacağız. Onun adını zaten yazarım. Adı sürpriz olsun. Size saklıyorum. Size saklayacağım oyunu. Oyunu bakalım bulabilecek misiniz? Yorumlara yazın. O, eğer eğer part ikisi geliyorsan, eğer burada çok beğeni gelirse part ikisi gelecek. Ya da ben kendim çekerim part ikisini. Oyunun amacı şu: doğa afetlerden hayatta kalmak. Diğer oyun gibi. Bu sefer daha farklı bir daha yaratıcı oyun. Bazı hayvanların üstüne biniyorsunuz. Yani hayvanlar da boşa durmuyor. Oluyor. Bence güzel bir şey. Ve oyun yavaş yavaş popülerleştirilecek. Bakalım YouTuber'a bu oyunu bulabilecek mi? Umarım bulmaz çünkü her bir YouTube. Mesela ben bir tane oyun veriyordum. Onu buldular. Yalnız ben de bilmiyorum. Buldular YouTuber'lar, o yüzden sinir oldum. O yüzden onu çekmedim. Ama çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Oyunda ses efektleri bile satıyorlar adamlar. Ses satıyorlar doğrusu. Evet. Bu oyunun galiba kimin tam yap hangi ülkenin olduğunu galiba birazcık daha tahmin etmişsinizdir. Neyse. Ama oyun güzel olmuş. Her şey yapmışlar. Şu an hortum var. Sen hortum var. Ama gitti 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 gitti. Ah! Bu bizi rahat bırakma. Nasıl bir hortum? Ah, e, e, yardım etsin. Yapıştım. Yok de yok kanser. Neyse, böyle bir adam var gördüğünüz gibi. Sen ne yaptın? Öldü. Öldü öldü. Neyse. Kazık kararları mahvetti ve hala uçurmaya devam ediyor. Öldüm. Hayatta kalmış da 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 oyun çöktü. Hadi dayan. Tamam. Oyuna ne olmuştu? Boşver. Şimdi hangi oyun seçecek bu?
Oyunda bazı doğa afet, orijinal doğa afetler ve bosslar var. Ben söyleyeyim size, bazı hayvanların binerek sürüyorsunuz. Üstüne binerek sürüyorsunuz. Her bir hayvanın üstüne binerek sürüyorsunuz. Tavuklar da buna dair. İsterseniz tavuğa da binirsiniz.
ในเมื่อ ทุก คนพร้อมแล้ว จะรอ อะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิไม่งามไส้
O arada gerçek misiniz? Çok saçma olur. Boss çıktı.
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
Git.
มีอีกไหมงามไส้
Zaten bugün biraz tatilim.
ไอ้เปียกน่าสงสารจริง อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
Ne diyor ben anlayamıyorum.
มีอีกไหมงามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
Öldü.
ที่ไม่ได้แพ้ มีทอง ให้
Aha devirdi, öldü öldü öldü. Öldü. Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir yere boss zarar veremedi yalnız. Tamam, biraz dikkat yapmış. Yine de zarar veremedi. Herkes boss'un tarafına dolaştı. O kadar popüler bir oyundur. Oyunu size saklıyorum. Bakalım vuracak mısınız oyunu? Adam, adam öldü. Adam adam. Adam geberttiniz. Yalnız şöyle bir şey daha var. İsterseniz sizin alabiliyorsunuz. Yani birisi isterse kucağınıza gelebilir. Hadi. Selamünaleyküm. Oraya kadar çocuğunu sarıyorsun, arıyorsun. Artık harita rastgele seçecek. Hadi seçir. Avokado baba. Ne çıktı? Boş ver. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Ya ben ne kadar mı güçlüyüm? Volkan. Volkan sıkıntı biraz. Işığı adam. Ana gitti gitti. Dur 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 dur. Ben de geliyorum. Öldüm. Volkan düştü üstüme, ne oldu?
Volkan düştü. Volkan taşı düştü. Haritadan kasıyor, anlayamıyorum. Hemen boşver. Bu haritada bu haritada volkan biraz sıkıntı. Çünkü volkan bayağı fırlatıyor. Yani ölürsünüz. Aa. Ama boşver. Biz de başka birisi. Biz biz İzek. İzek öldü. Hayatta öldü. Bu zaten öldü. Bu saklanıyor. Bu evin içinde. Bu dışarıda. Yok, evin altında. Bu hemen dışarıda. Evin üstünde. Birisi de arkası, arkası volkanın arkasında. Neyse, oyun bitti. Hadi harita seçirsin. Burada haritaları, buradan da felaketleri seçiyoruz. Öyle yazıyor. Doğa afetler diyecektim ama o da felaket haritası var. Doğa haritası yok. O yüzden felak felaket desek daha doğru.
ตัวเองท่านผู้เจริญ ขึ้นมาด้วย ปัญญา
Helikopter saldırısı olacak. Abi şimdi bunu bilmek kolay olacak diyeceksiniz. Oyun set biraz daha zor. Helikopter saldırısı. Çok da sıkıntı. Bu da bir boss. Üç tane boss var. Aha ölüyor. Bak bu sefer öldüreceğiz. Yok, erken öldüreceğiz. Umarım oyun çekmez. Nükleer mi atacaklar sonunda bize? Hızlı. Helikopter nerede lan? Hadi bitiyor. Öldü. Aa de düştü. Bir yere düştü. E ne yapacağız?
Helikopter düştü değil mi sana? Helikopter düştü. Ana helikopter düştü lan. Kötü oldu. Neyse biz hayattayız ama. E böyle mal gibi kaldık. Başka ne gelecek? Ya son hasara bakarsak o kadar kötü değil, değil mi? Kötü. Evet, kötü değil o kadar. Lan mah mahvetmeyin, kendi yaşam yerimizi mahvediyoruz. Asla ben kendi yaşam yerimi mahvetmem. Bu ağaç hasarlı. Şaka yaptım. Orası benim yaşam yerim. Başkasının. <laughs>
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไว้ด้วยปัญญา
Ne diyorlar? Teknoloji. Diyorum. Yok, Tsunami daha eğlenceli. Sel.
ตัวเองท่านผู้เจริญ ซึ่ง มากไว้ด้วยปัญ ญ า
Aa, gemi oynayacak bir şey. Sel. Hı. Sel olacak şimdi. Bu oyunlarda set al ses satın alıyorsunuz. Ses. Bu nasıl da şey diyor ben.
ใจ ตัว เอง ท่านผู้ เจริญซึ่งมากไว้ด้วยปัญญ า
Burada ise de güzel bir şey var. Nasıl acaba? Aramıyoruz. Çok saçma. Play çıkıyor herkese. Bakar mısın? Baksanıza. Gemi ve tokar. Evet arkadaşlar, gemi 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 atıyor.
ใจ ตัว เอง ท่านผู้ เจริญซึ่งมากไว้ด้วยปัญญา
Gemi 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 gemi. Gemi atıyor, kaçın. Arkadaşlar gemi atıyor. Arkadaşlar gemi yan devirerek atıyor. Arkadaşlar.
ใจ
Agarar agarar gemi yan atarak geliyor.
ซึ่งมากไว้ด้วยปัญ ญา
Agarar. Arkadaşlar değil, agarar diyeceğim artık. Agarar. Agarar gemi batıyor. Agarar. Agarar Titanic. Agarar Titanic gibi battık. Bir Titanic'ten daha hızlı. Bizi Dünya Kora kitabı bence girmemiz. Bak ben bu oyunu ölmeyeceğim.
ใจ ตัว เองท่านผู้เจริญซึ่ง
Umarım ölmem ama. Canım çok az. Ölmek de istemiyorum. İyi. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Bir dakika doğrusu. Hayattayız, tamam, sıkıntı yok. Böyle beklemek, beklemek de sıkıcı olur. Ah, ah! Abi zıplama düşün. Neyse, hayatta kalamayacak.
ญา
Ne o Survivor? Oyun hiç kimse hayatta kalmazsa direkt bitirir. Bu güzel bir şey. Buraya da atlayınca artık gidiyorsunuz şöyle. Godzilla seçecek. Godzilla yok. Kibi adası. Kibi kibi kibi. Kibi'de bir şey hatırladım da onu yapacağım. Aslında ama Tsunami daha iyidir. Gemide bir tane tekne var, ona bineceğim. Ha, Godzilla adası seç. Neyse o da iyidir. Hadi üste çıkarım.
Tak mı sürüyor birisi? Bakayım. Sürünmüyor tak. Bir ta iki tane dalga var. Birincisi sade dalga geliyor şu an. Hiç zarar vermiyor. İkincisi artık zarar veriyor. Yani birinci. Evet, geldik sonuncu dalga. Burada sonuncu dalga. Yıkan geçen dalga. Ev neden front havası? Bilmiyorum. Neyse onu sorgulamak ve geldi. Gitti. G G G G hop. G G devirecek bina yalnız yüzde yüz. Aa, devirmedi. Şaşırdım. Bina çok sağlamsız duruyordu da öyle dedim yalnız. Şu an aşağı düşsek görürüz örnek. Neyse herkes hayatta bari. Bu bina sonra komple devirecek düşünün. Neyse. Ya devirmedi. O oradaki devirdi. Dur sen. Buradaki deviririz de biz de deviririz. Dur sen. O şey iniyor muyuz? Hayır. İniyor da bana şey inmek. Yedek bir tane daha şunu yapsınlar ya. Ben öyle diyorum çünkü bu daha kolay oluyor. Lan ne oldu? Ben istemeden yanlış söyledim. Neyse. Sıradaki o zaman turumuza geçecek. Son iki tur atacağız. Sonra video bitireceğiz.
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญ ญ า
Hadi bakalım. Tornado. Bir daha. Tık tık seçildi. Otun ve tık tık. Tık tık. Bu arabayı aranızda zaten tanıyanlar vardır diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu oyunun adı olmadan bakalım. Hay. Bak bu oyunun adını söylemeyeceğim, tamam mı? Siz bulacaksınız. Hortum var.
ปั
Neyse. Arkadaşlar şoktan ne arıyorsunuz? Agarar şoktan ne arıyorsunuz diye göstereyim. Burada ses şoku var. Ses arıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Mesela benim kıymeti Among Us. Labela You aramıyoruz. Hemen üç dört pointler. üç pointim yokmuş. Aga be. Yalnız en üst şeyim benim. Yani en, en, en üstteki benim. Birinci sırada ben varım. dört yüz point. Duvici, duvici, duvici. Artık böyle bir. Buradan da böyle kayık. Nereye geçiyorsunuz? Böyle. Burada ise de sıkıcı bir parkur var. Evet. Tam tamına üç kişi hayatta kalmış bu afetten. Vay. Tık tık. Tıkor. Tıkı tıkı. Bu da son boss'umuz, evet. Son boss'u da göstereyim. Zaten diğer boss'u görmüşsünüz. İki boss'u gördünüz. Umarım boss seçilir. Evet, seçilmiştir. Yukarısı var. Boss ölmüyor da ölüyor mu ölmüyor mu belli değil. Boss'un harita güzel. Neyse onu boş ver. Hadi yakalım yukarıya çıkalım.
เพราะฉันคือคนไทยแล้วคนไทยแปลว่าอิสระ ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะส่งต่อไป
Son boss'ta iyiler çıkalım çünkü. Boss'u da göstereyim. Dur. Boss nerede? Boss yok. Bakalım. Boss önde. Önde şu an, orada şu an kanser hastalığına girmiş. Evet. Boss'a ne olmuş? Boss, e, boss galiba komaya girmiş. Baksana. Bildiğin komaya girmiş. Ayağı ama ama can çekişiyor galiba. Yok yok, cam çekişiyor. Çünkü ayakları titriyor. Ayağa kalkma değişik. Neyse boş ver. Oyun kasmaya başladı. Hepsi bunun yüzünden. Yok bir şey saplandı. Neyse. Yok bir şey. Yok yok hayır. Ben tuttum.
Çekiştir bitsin acil video. Evet, son boss'ta sen gel bir. Evet, oyun çıktı. Umarım ben hemen videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.